Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Shade'i aldık. Ve sizinle beraber birkaç Shade maçı atacağız. Kostümünü de alacağız birazdan. Burada ücretsiz şeyleri var. Hemen alalım isterseniz. Hadi o zaman alıyoruz. Emoji de geldi. Ay, emoji diyorum. Şunu da alalım. Spray. Ay, spray diyorum ya, benim kafam karışıyor. 80 elmas. İyi kardeşim, iyi. 241 elmasımız oldu. Şeyler de geldi arkadaşlar. Rozetler. Burada altınımızı da alalım. Ve kostüm. Geliyor. Sinema tutkunu şey güzel. Ama 29'luk bir kostüm. Genellikle yeni gelen karakterlerin 29'luk kostümleri oluyor. Ve şeyimiz buradan gitti. Bakın ne güzel bir kostüm. Güzel böyle. Aa, arkasında Fang'in sanki patlamış mısır şeyi var. Keşke Juju'yu yükselteceğime bunu yükseltseydim ya. Şöyle bunu koydum. Güzel bu. Ha, kostümü de var. İsterseniz birkaç şeyle maç atalım. 241 elması bu arada. Mr. P'yi alabiliyorum. Almayacağım tabii. Destansı karakter de olabilir. 109 elmas. Şimdi o zaman şeyle birkaç maça girelim. Neye girelim arkadaşlar? Çift hesaplaşmaya girelim. Bakalım şey nasılmış, güzel bir karakter. Şeyde hemen kasarız belki. Acaba güzel bir karakter mi yani? Güzeldir bence. Shade güçlü bir karakter. Şöyle en spreyini de sıkalım. Hop. Uy, bayağı vuruyor. Güzel. Sevdiğim şeydi. Hop. Aa. Hayır, öldüm be. Şimdi iki seviye ondan ölmüşümdür. İki seviye Shade. Hadi be, doğayım öyle. Sevdiğim şeydi. Vuruyorum burada adama.
Adamı da buradan vur. Aa, kaçtı. Vurdum. Şey çok güzel ya. Beğendim. 241 elmasımız doldu zaten, güzel. Aa, neler veriyor? Ha. Aa, dur, şurada bir şey yazıyor. 5 gün 12 saat mi? Neyse. <laughs> En azından 241 elmasımız oldu. Yani bayağı bir şey alabiliyoruz. Destansı karakter alabiliyoruz. O sırada Mr. P oluyormuşum. Boşa gidiyormuş. Keşke efsanevi alabilseydik. Daha 458 şey lazım. O. Hadi bakalım. Bu arada Brawl Pass Plus açtığım videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu şeyde özel bir video. Normalde hiç çekesim yoktu. Şeyde özel bir video bu. Şöyle bir alalım şu. Yalnız ortadan daha çok vuruyor. Daha şu an az, az seviye olduğu için. Şu Barley'i almak kolay ya. Barley noob karakter. Yani kolay kolay değil de çabuk yenilen. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Aa, çok işe yaradı sanki. Ulti. Ya Jack'in ultisi pek bir işe yaramıyor ya. Sadece hop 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 hop. Kaçıyorum böyle, düşmanları şaşırtıyorum. Hop, vuramadı yani. Hop. A a a. Şunu da bir alsak mı şu topu? Hop. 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 Ve öldürdüm. Haha. İşte Shade'le win alınır. Win. Teke mi girelim? Teke girelim bakalım tekte ne yapacağız. Yalnız güzel karakter ha, bayağı güçlü. Yani ne diyeyim, bayağı bir güçlü. Ha, pek kolay karakterler var. Sadece Bonnie'de, Security'de veya Piper'da zorlanıyor. Tick falan kolay.
Hadi bakalım. Nerede? Burada az önce tik vardı. Yalnız vuruşları da güzel, çok vuruyor. Hele 11 seviyeyse bayağı vuruyor. Deneme hesabından görmüştüm. Onun da videosu gelsin mi bu arada? Aa, aa. Oza. Öldüreceğim direkt. Öldü. Bir var mı burada? Daryl var. Öldürdüm. Güzel karakter şey. Gene şeyimizi yapalım. Tamam. Hop. Hop. Direkt. Oğlum çok kolay ya şey. Şeyci direkt kasarız bence. Ha, kolay yani. Bu sırada 2 saatte şeydi 1000 kupanın üstüne çıkarıyormuşuz. Tabii 2 saat videomuş. Acaba 1 saatlik özel video gelsin mi yılbaşına? Yorumlara yazın yani 1 saatlik video özel. Ya da canlı yayın da yapabilirim 50 abone olursa. Hadi bakalım. Aa, aa, aa. Win alabilir miyiz ki bu maçta da? He, şurada dur. Şey güzel karakter ama. Böyle sarılmak istiyor aslında şey. Bu karakter gerçekten sevimli ama. Bir de uy vuramadım. Uy. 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 Öldü. Kardeşim şey varsa duvarın arkasında vuramayacağını sanma. Hop. Belek. Şuradan geç. Hop. Direkt tekte. Vallahi tekte. Abi 500 daha. Starı açıyoruz. Bunda kaç istiyor bu arada? 500. Hadi o zaman açalım bari. Oy! Efsa! Efsanevi! Bismillah. Bismillah. Hadi efsa! Hadi efsanevi! Aga be! Karakter! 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 Hadi bastım. Aga be lan. Karakter verseydi iyi olurdu. O kadar gizemli çıktı, ne güzel. Şeydi bir yükseltelim, gel buraya.
Niye verelim 8 elmas? Oğlum gerçekten ama nasıl gizemli yazdı. Ha burada. Şurada patlamış. Şu patlamış mısır şeyi. Feng'de var galiba. Bir Feng'e bakalım. Nerede Feng? Burada. Aynen var. Vallahi var. Oha. Ya gizemli de gizemli çıkınca titriyordum ha. Efsanevi çıkacak diye. Zaten hala titriyorum. Hadi bakalım. Oğlum Shade'le herkesi öldürmek kolay. Sadece Kit birazcık zorlanabilir. Diğerleri falan kolay. Bu kardeşim seni direkt gebertebilirim. Bunu konuşamamaya başladım artık. Gizemli çıktığı için. Ama gizemli bile iyi yani. Ama karakter çıkabilirdi. Evet, güç puanı da iyi oldu. Şeyi yükselttim. Kardeşim bak. Barış yapalım. Ben sana hiçbir şey yapmayayım da sen bana vurdun. Ama ilk ben vurdum. Rutine devam. Rutin. Kardeşim seni direkt gebertebilirim. Penny seni de. Hop. Adam şaşırdı. Hop. Hesaplaşma. Vobelek. Oha. Ben öldürdüğümü bilmiyorum. Ya şeydi kasmak kolay be. Adamları direkt gebertiyor. Sevdim ben şeydi. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir hafta sonra falan Star yoluna eklenecek, oradan da alabilirsiniz. Ben şimdi parayla aldım. Ki 80 elmas daha versin veya şey falan kostüm. Biliyorsunuz ki oyuna geldikten birkaç hafta sonra geliyor oyuna kostümü. Yalnız yeni gelen karakterin hep 29'luk kostüm oluyor. Yani çok iyi olmuyor ama bunu sevdim de oy ölüyordum az daha. Az daha yenildiğim bir karakter buluyordum. Ama bulamadım. Az daha buluyordum. Hadi bakalım şu kutuları da alalım. İçine böyle oha. Kardeşim Brom. Ay Brom diyorum, Grom. Hadi bakalım Mr. P var orada. Gel kardeşim. Orada da bir Brock var. Hop kaçtım. Boşa bastım ultiyi. Gel gel gel. Hop.
Aa, <laughs> şeyimle öldü. Ateşimle arkamdan gelen. Lan oğlum şey çok güzel. Tam kabul ettim isteği. Dur yazayım, videodayım. Sevinsin. Yalnız şey bayağı iyi, bayağı güçlü. Aa, ama tek hesaplaşma oynuyoruz. Çift diyelim. Hadi bakalım. Ya neyse, biz teke mi girsek? Biz teke girelim bence ya. Tek iyi. Hem görev yapıyoruz. Hem de kupa kasıyoruz. Şeyde kasıyoruz. Belki 1000 kupanın sayı çıkarabiliriz. Çünkü şeyde kasmak kolay. Bazıları daha aldığı ilk günden 1000 kupayı çıkarmışlar. Tabi bunun için bütün gün oynaman lazım. Kardeşim oradasını görebiliyorum. Ve vuramadım. Yeah. Daha ilk karakterimi öldürdüm. Yalnız şu 1500'lük en son şeyinde var ya. Niye kafasında Spike çorabı var? Bu Spike çorabı çok gizemli bir şey. Yani her yerde önümüze çıkıyor. Ozan kardeşim bak sinirlendirme. Tam Piper olur. O da benimdir. Lan. Hop hop. Uy, ikisini birden. Hop hop. Gel bakalım buraya. Aa, öldürecek lan. Oh. Vuruyorum kaçıyorum da gel. Aa. 402 canla kaldım vallahi bula. Şeydi vallahi kasacağız ya. Boya bir kupa oldu şehit. 88 kupa. Şehri ben kasmak istiyorum abi. Belki bu yok kardeşim istemiyorum. Biz teke girmek istiyoruz. Tek. Shade de güzel karakter, bayağı kasılıyor. Yani bir günde 1000 kupa yaparsın valla. 24 saat boyunca oynarsan ya da 12. Hadi bakalım. Gel. Geber. Geber geber. Sen de direkt geber. Şuradaki şeyi de alalım. Şuradaki şey.
Hadi bakalım. Şimdi şu kutuları da alalım. Ortaya vurabiliyorsun abi. Yanlardan da vuruyor. Bu arada şeyde alanlar yani alanlar değil, alabilenler, parası yetenler alsın Allah, çok iyi karakter. Yani bir hafta beklemeyin kasmak için. Hadi hadi, hadi bakalım. Hadi gel. Buster. Squid Busters. Bak. Bak kardeşim, duvardan geçer öldürürüm ha. Hop. Ya duvardan geçerken daha çok hızlanıyor. Daryl kardeşim bak. Seni mahvedebilirim 2 saniyede. 2 saniyede. 2 saniyede gel buraya. Oy işte krallık budur oğlum. Bakalım bu star hediyesinden de bir şey çıkacak mı? Bu arada 8000 olmamıza daha çok var. <laughs> Neyse biz bu star hediyemizi açalım. Niye? Yalnız daha ilkten 16 dakikada şeyde 103 kupa yaptık. Bir de başka görev var mı? Savaş topuna gireceğim kardeşim. Kolay iş ya. <laughs> Şehit tabii. Bu arada arkadaş eklemek istiyorsanız videolarımdan birinde QR kodumu ve ID'mi vermiştim. Bir tane shorts'ta da var. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Şey kolay iş. Şeyle öldürmek kolay iş. Lan ilk defa ölüyordum az daha. Aa, şeyle ilk defa ölümümü yaptım. Gel buraya. Hop. Bir kere öldürmüş olabilirsiniz ama bir daha öldüremezsin. Öldürdüler. Hadi bakalım. Kaybetmemeli Shade'le maçımızı. Lan bir git oğlum, bunu kaybedebiliriz bu arada. Shade'le ilk defa kaybetme alıyorum. Shade'le ilk defa win alamıyorum.
Gel gel gel. Artık bir yeter demeliyiz ya. Gel. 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 Öl. Öldü. İnternet gitti. Aa yes, biz de gol attık en azından. Hadi bakalım. Şimdi çekiyor herhalde. İnşallah. Hop kaçtım. O. Karl. Kardeşim bak. Ah. Sen topu oraya at. Ah hayır ya. Öldüm. Bu maçı kaybedebiliriz. Bu maçı kaybedebiliriz. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel bili bili. Gel bili bili bili. Bastım ultiyi şu Rico'ya. Rico çok güçlü çıktı. Karim at. At golü. At o golü. At o golü. Hadi atın o golü. Atın be. Atın be. Ultiyi boşa bastım. Götürüyorum topu. Oğlum bir git lan, bir yeter ha. Sinirlenmeye başladım artık. Hadi gol. Bir git. Bir git. Bir git. Hayır ya. Arkadaşlar zor iş şu an, çok zor. Hayır. Oğlum kaledeydin, nasıl tutamadın lan? Shade'le ilk defa kaybettik. Ama savaş topuna değil de başka bir şey mi girsek? Shade'i 9 seviye yap. 9 seviye yaptığım anda direkt Shade'le aşamalıya gireceğim. Çünkü aşamalı da bayağı kasılır Shade'le. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer kazanırız çünkü karşı takımda minik karakterler var. Yani o Barley ne? Nita ne? El Primo ne? Az daha Barley gol atıyordu. Noob dediğimiz karakter gol atıyordu lan. Bir gider misin kardeş? Yalnız hayaletken daha hızlıyız. Hop öne geçtim. Vuramazsın bize, vuramazsın. İlk ölmemi aldım. Daha doğrusu üç. Yeah, gol!
Gelin bakalım. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Gol. Gol, bana ver topu. Oy oy o o o. Haritanın dışına çıkabiliyor muyum acaba? Hiç denemedim. Oo, acaba haritanın dışına çıkabiliyor muyum arkadaşlar? Hadi bakalım. Haritanın dışına çıkmaya çalışacağım. Haritanın dışına çıkmaya çalışacağım. Hadi. Haritanın dışına çıkacağım ben. Haritanın dışına çıkmak. Ultimi doldurayım, bir haritanın dışına çıkayım. Ve oradan boş boş vuracağım. Evet. Ulti doldu ama öldüm. Bu maçtan da ilk ölümümü almış oldum. Bakalım harita dışına çıkabiliyor muyum? Çık. Oo, çıkılıyor harita dışına. Aa, çıkılmıyormuş. Gol atacaklar. Evet. İlk golümüzü yedik. İlk golümüzü yedik. Şimdi biz onları yiyeceğiz. Oy. Ay. Nasıl ya? Hadi. Devam. Devam.
Smite mode engaged.
Lan niye bu kostümden
Smite mode engaged.
Edgar'da niye girdiysem. Eh. Hadi bakalım. Acaba bu maç kazanabilecek miyiz? Şey çok... Aa, adamda şey var bakın. Shade'in emojisi var. Demek ki Shade var onda. E o zaman niye Gale'la oynuyor? Shade daha güçlü. Ve maçın ilk bölümünü almak üzereydim ama almadım. Shade çok güzel bir karakter. Açıklamasını da okuyalım videonun sonunda. Zaten sonlara yaklaştık çünkü çok uzadı. Oy, direkt hepsini öldürdüm. Hop, bana ver bana. Oy, nasıl attım bunu? 0-2. Gelsin 500 şeyimiz. Tamam, bir tane daha star hediyesi açabiliyoruz. Hadi bir şey. Hadi be bir şey. Bir şey ver. Arkadaşlar, bu son maçımız olsun. Hepinize görüşürüz. Bugün şeyi de aldık sizlerle beraber. Hoşçakalın.